Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalmayı garantileyen Bournemouth ile Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Manchester United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Bournemouth, deplasman ekibi Manchester United'ı ağırlıyor. Ev sahibi Bournemouth zor da olsa ligde kalmayı başardı ve bir hayli rahatladı. Deplasman ekibi ise Şampiyonlar Ligi mücadelesi vermeye devam ediyor ve puan kaybına tahammülü yok. Bu deplasmanda da ben United'ın pek de zorlanmadan galibiyete uzanmasını bekliyorum. Rams, tahmin MS2 oran 1.32.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.